Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte blondie yapacağız. Blondie elinizin altındaki malzemelerle hazırlayabileceğiniz böyle kekle kurabiye arasında çok nefis bir tatlı. Çok az malzemeye ihtiyacı var. Olmazsa olmaz malzemeleri 110 gram tereyağı, 1 su bardağı un, çeyrek su bardağı esmer şeker, bir tane yumurta ve de biraz vanilya özütü. İsterseniz toz vanilya da kullanabilirsiniz. Ve de dolapta ne varsa onu değerlendirip blondinizi zenginleştirebilirsiniz. Benim dolabımda kullanılmayı bekleyen bir 100 gram beyaz çikolata vardı. Onu kestim. Bugün onu kullanacağım. Ve de biraz ceviz kullanacağım. Yaklaşık 100 gram kadar ceviz de yeterli olur. Siz de buzdolabınızı açın. Kuru meyve olabilir, bitter ya da sütlü çikolata olabilir, ceviz yerine fındık olabilir. Ne varsa onu değerlendirin. Yapması da gerçekten çok kolay. Bir ayaklı mikser kullanıyorum ama bir el mikseriyle, hatta çırpma teliyle bile yapabilirsiniz. Şimdi tereyağımı erimiş kullanıyorum. Erimiş kullanırsanız kıvamı daha güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Erimiş tereyağını mikserin içine alıyorum. Ve de çeyrek bardak esmer şeker kullanıyorum. Esmer şeker yerine toz şeker de kullanabilirsiniz. Çok fazla şeker kullanmıyorum. Neden? Çünkü içine beyaz çikolata ekleyeceğim. Ondan dolayı çok da böyle içimi baysın istemiyorum. Şimdi şekerle tereyağını yaklaşık 2 dakika çırpıyorum. Şimdi içine bir tane yumurtayı ilave ediyorum. Ve de biraz vanilya özütü ilave ediyorum. Eğer evinizde vanilya özütü yapmak isterseniz tarifi kanalımda var. Neredeyse tatlı yaptığım her videoda söylüyorum. Şimdi yumurta da karışana kadar 2 dakika daha çırpıyoruz. Yumurta da tamam. Şimdi sıra geldi una. Şöyle unu da ekliyorum. Artık düşük devirde çırpacağım ve unun karıştığını görünce ayaklı mikserle işimiz bitecek. Un da karıştı. Şöyle artık onu önüme alacağım ama evvela mikserimin ayağını, ucunu, <laughs> ayağını değil, sıyırıyorum. Çok güzel gözüküyor şu anda. İşte yapması gerçekten bu kadar kolay. Evde hiçbir şey yoksa belki damla çikolata vardır. İçine damla çikolata ekleyip pişirebilirsiniz. Şimdi şöyle önüme aldım. Bir kenarlarını sıyırıyorum. İlla ki biraz un kalmış oluyor. Onu da tekrar hamurun içine yediriyorum. Şimdi içine cevizin yarısını, diğer yarısını üzerini süslemek için kullanacağım. Ve de çikolatanın yarısını ekliyorum. Yine onun da diğer yarısını üzerini süslemek için kullanacağım. Tekrar bir karıştırıyorum. Blondie'nin hamuru hazır. Yapması 10 dakika aldı mı? Almadı galiba. Şimdi önümde şöyle ufak bir fırın tepsim var. Ben genelde blondie'yi bunda yapıyorum. Bunun altını yağladım. Üzerine şöyle yağlı kağıt yapıştırdım. Yağladıktan sonra koyduğum için direkt yapıştı. Ve yağlı kağıdın üzerinden de yağladım. Ama gördüğünüz gibi şu kenar kısımlarını kesmedim. Bu da pişirdikten sonra çıkarmamı kolaylaştıracak. Şimdi blondie hamurunu içine ilave ediyorum.
Blondie hamurunu incecik bir şekilde fırın tepsisine aldım. Dediğim gibi bu ne kurabiye oluyor ne kek oluyor. İkisinin ortasında oluyor. Şimdi üzerine ayırdığım cevizle ve beyaz çikolatayla süslüyorum. Ondan sonra 170 derecede önceden ısıttığım fırına vereceğim. Bunun pişmesi nereden baksanız bir yarım saati bulacaktır. Piştikten sonra biraz ılınması için bekleyeceğim. Ondan sonra kalıptan çıkaracağım, keseceğim ve sizlerle nasıl gözüktüğünü paylaşacağım. Blondie fırında tam 45 dakikada pişti. Ondan sonra onu önüme aldım. Şöyle kestim, dilimledim. Bu sırada mutfağıma da arkadaşım Caroline geldi.
Merhaba.
Casa Flor'un çiçekleriyle mutfağımı şöyle bir güzelleştirdi. Ben de Caroline gelmişken Blondie'yi sen tat dedim. Çünkü bana takipçilerim hep diyor ki kendin yapıp kendin yiyorsun, sonra çok güzel diyorsun. Ondan evet, artık bir teste tabi tut beni bakalım.
Ha, yalan mı söylüyorsun acaba?
Ama ben de tadacağım çünkü çok güzel gözüküyor. Şöyle.
Çok iyi.
Gerçekten <laughs> yemek tadı gerçekten aşırı iyi olmuş. Tereyağını erittiğimiz için böyle tereyağının tadı çok güzel bir şekilde, çok derin bir şekilde hissediliyor. Yine ceviz, beyaz çikolata, şeker dengesi bence tam yerinde. Çok az şeker koyduk ama beyaz çikolata ekledik. Ondan dolayı çok lezzetli. Dışı kıtır kıtır, içi hafif biraz daha yumuşak. Dediğim gibi blondie kekle kurabiye arasında bir tatlı. Yapmasının ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Hadi girin mutfağa, siz de yapın. Yaptıktan sonra fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Bye bye.
<laughs>